Kolaydı.
Baba baba.
Şurası mı?
Evet evet. Ey gidiyor.
Eyvah.
Eyvah. Palyaço.
Ay düşürdü beni. Dursana.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle
Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar merhaba herkese. Bugün sizlerle ne oynayacağız?
Hello Neighbor Palyaço.
Palyanço evet. Burada bir şey var dur. Dur. Kedi bir şey yapmış oraya. Öpeyim orayı. Tamam öpmüyorum.
Öp öp.
Öpmeyeceğim.
Öpeceksin. Öpebilirsin.
Teşekkür ederim.
Ama soyamazsın.
Direkt başlıyoruz zannedersem. Başlayalım.
Ben de çok kork... E bu ne ya?
Başlayamıyoruz direkt çünkü hemen e, destek alıyoruz teknik ekibimizden. Teknik ekibimiz nereden başlatacağız oyunu?
Ee, önce karakter seçiyorsun. Çocuk mu olacaksın, neighbor mu olacaksın?
Buradan mı seçeceğim?
Evet, choose characters diyor.
Choose karakter. Bence o değil o. Burada çocuk karakterimizi seçmemiz gerekiyor. Hangi karakter olalım?
Bak şunun sapanı var. Yok şunun şunun şunun.
Bunun mu sapanı var?
Evet.
Tamam o zaman. Bu zaten birazcık sana benziyor gibi. Bakayım. <laughs> Return diyelim. Return geri dön demek. İngilizcem yine her zamanki gibi müthiş. Ee,
Şu e, find game diyorsun herhalde.
şu ne? Bu.
Nasıl oluyor?
Ben bilmiyorum.
Quick game.
Tamam quick game.
Find game.
Fine. Find game değilmiş. Evet. Bugün sizlerle oyuna nasıl giremedik onu paylaştık.
Evet gösterdik.
Aa he şu an geliyorlar evet.
Ha, geliyorlar, katılıyorlar. Tamam.
Evet şimdi başladık mı?
Evet Q'ya basınca sapan alıyormuşsun.
Tamam. Ne yapıyormuş?
Q'ya basınca sapan alıyormuşsun.
Ha Q'da sapan. Şimdi bizim buradaki bunlar ne yapıyor ya?
Anahtarı alacağız.
Ben de alayım.
E baba bunların hepsi...
Ha, hepsini aldım ben bunların.
Tüfekler var, anahtarlar var. Onları alırız.
Hayır hepsini alamıyorsun. İki tane yerim var sadece.
3 baksana iki tane. iki tane anahtarı ben aldım. Ee, ben
Oo, baba resmen burayı çizmiş.
Woo!
Oo.
Sapanımızın mermisi Aa, bitiyor.
On. Mermisi on.
Neyse dalalım.
Kırabiliyor bu karakter kilitli kapıları.
Öyle mi?
Aha.
Tamam. Şimdi biri buraya gitti. Biz yukarı doğru gidelim.
E'ye basılı tut kırıyor.
Dur kızım. Ee, bir diyelim.
Hayır, iki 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 kartımız var.
Hop açtık bile.
Hayır, başkaları açmış orayı.
Öyle mi?
Aha.
Ha tamam.
Üstünde sayı yazıyor ya. Ee, hangi sayıysa o kapıyı açabiliyor.
Okey anladım. Şimdi bakalım biz ne arıyoruz kızım?
Anahtar, anahtarla sadece açılıyor şey neydi bodrum.
Anahtar. Şu bir saniye bunlardan biri Hello Neighbor değil mi?
Evet.
Şu an çok korkunçum. Kor Çık buradan.
O Hello Neighbor değil. Eğer Hello Neighbor olsaydı
Aa, bir şey gördüm
El feneri mi?
karşında hemen
orada yukarıda. Ne vardı?
El feneri vardı.
Hmm.
e, eğer e, senin karşında olsaydı hızlıca yakalardı Hello Neighbor'a dönsün. Biz Hello Neighbor değiliz.
Bu ne?
Biz çocuğuz.
Bu ne?
E o Hello Neighbor normal Hello Neighbor'daki em, kötü kokan süt değil mi?
Gelme.
Ha buralara hep bakmışlar. Bizim biraz...
Tabii tabii çok hızlılar onlar.
Bu açık mı kızım?
Biz geç kaldık.
Yok.
Bu açık mı?
Ay iki, iki kat. Al birinciyi, ikinciyi al. Yeah.
Yeah.
Hemen elimize... Ay!
Aha, ay birileri yardım istiyor.
Hayır!
Ay.
Ne olduğunu
Ne oldu?
Hello Neighbor sandı.
anlamadım.
Biz Hello Neighbor değiliz çocuğum.
Bizi niye düşürdün?
Hello Neighbor biz Hello Neighbor değiliz biz.
Beni vurmaya mı geliyor? Seni vurmaya mı geliyor?
E ama biz
Biz Hello Neighbor değiliz.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Ha.
safe'de değilsiniz dedi.
Bizi bizi Hello Neighbor sandıkları için vurabiliyorlar mı?
Evet.
Düşürüyorlar mı?
Kaldırsana teşekkür ederim.
He.
Bak ben biz Hello Neighbor dedim ya.
Hı.
Hemen duydular. Beni kal bizi kaldırdılar.
Öyle mi dersin?
Ha.
Aha.
E, bu odada bir şey yok. Hemen gidelim.
Bizi yakalamayın. Biz şu an bu ilk defa oynuyoruz çünkü bu oyunu. O yüzden bizi yakalamayın. Eğer sonra kalırsak bizi yakalayın olur mu?
Ha.
Aşağıda biri yardım istiyor. Görünüyor bak kırmızı.
Ha, onu nasıl kaldıracağız peki?
Gideceksin aşağı ineceksin.
İncen onunla o neredeyse oraya gideceğim.
Nerede? Oo nereye inmiş? Nasıl bulacağız onu? Aha biri ateş ediyor.
Bak ateş ediyor. Neden böyle yapıyorsun?
Ya, ya biz Hello Neighbor değiliz. Bizi duyuyorsa eğer biz Hello Neighbor değiliz.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bize bu boşu boşuna ateş ettiği zaman eksi puan gelmiyor mu ona?
Yok.
E, biz de ateş edelim herkese.
Ha ben tüfek alayım.
Aa, ha, ha, aa, babam o hile uçuyor.
Hile mi?
Evet uçuyor.
Bu oyunun da mı hilesi çıktı ya?
Yok canım.
Hayır resmen uçarken gördüm.
Hmm.
Help me.
Ben şu aşağı inip hemen bir şey alayım.
Help me. Yardım edin. Biz Hello Neighbor değil. Ha, Hello Neighbor nerede görüyor musun?
Nerede?
Hayır.
Görünüyor mu?
Evet.
Bir tane daha kırmızı bir şey vardı. O mu?
Evet.
Ha, öyle belli oluyor yani.
Evet.
Bir saniye benim var ya aşağı inip silah almam lazım.
Sen oyunun başında almadın mı?
Hayır ben sapanım var.
Ben bakmak istiyorum.
Aha dur dur sesler duyuyorum. Çok korkuyorum şu an.
Bir dakika, bir dakika. Saklı, dolaba saklanınca bir şey oluyor mu?
Ah! Bana etme.
O sana yardım eden insan.
Yardım eden insan.
Evet.
Old Hitman.
Şu ne?
Aha bu Hello Neighbor kesin. Bak bize vuranlar Hello Neighbor. Ee, Hello Neighbor sanıyor gibi olabilir.
Dur kızım. Şu, ha, tüfeği alayım bir tane. Heh.
Ee, Hello Neighbor sanıyor gibi hareket yapabilir.
Ha bunun mermisi yok.
Hayır R'ye bas. Belki çalıştırıyor.
Hayır.
Ha, bunun mermisi yok.
Evet benim hemen e, mermisi olan bir silah almam lazım.
Burada bir sürü var. Babam buraya her şeyi doldurmuşlar.
Evet. Şimdi
Ama bunun sadece bir mermisi var.
niye öyle ya? Öbürü bizi sayısız ateş etti.
Hayır. Ee, o hile olduğu için. Hile uçuyor uçuyor.
Bence de.
Bence de hile değil mi?
Evet.
Çünkü o uçarken gördüm ben.
Aha. Ya ben bunlar anahtarı buldular mı acaba?
Buldular. Böyle eğer cırk diye ses çıkarsa kapı sesi, anahtar kapı sesi.
Ya. He? He. Aa bu ne? Bunu açabiliyor muyuz?
On, onları aç, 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 açtı zannediyorlar derken hayır ya niye vuruyorsun bize?
Hayır.
Beni duyuyor musun?
Duymuyor aşkım.
Ee, biz ne yapıyoruz?
Aa, e- eksik açıldı eksik.
Tamam.
Eşik mi?
Tamam hayatım tamam.
Exit açıldı exit. Hayır tuvalet.
E
Exit. Exit mi?
E, evet.
Nereden gidiliyor?
Ha.
Babam. Oradan değil arkadan gidiliyor.
Arkadan nereden? Çabuk.
Buradan buradan git.
Şuradan öyle mi?
Kapanmıyor kapanmıyor kapı kapanmıyor.
Ha. Bu, bu ha, tuzak kurmuşlar.
Saniye.
Bak bu yavaşlatıyor.
Saniye 34, 33, 32, 31, 30.
Hani kapanmıyordu?
Kapanmıyor işte.
Ama süresi var demek ki.
29, 28, 27, 6, 26,
Nereden?
Biliyorum kızım bir saniye aşkım aşkım lütfen.
24, 23. Hadi exit buraya.
Ben çok etrafını dolaştım halbuki öbür <laughs> taraftan gitsem daha kolaydı.
Ha. Baba baba.
Şurası mı?
Evet evet exit.
Eyvah.
Eyvah. Palyaço.
Ay düşürdü beni. Dursana.
Hayır. Kağıda seni oyuncak bebeğe çevirdi ya.
Ama kazandı.
Çocuklar kazandı diyor.
Yine de yuppi.
Evet kaçtık. Bizim bazıları kaçtı çünkü. Gene başlama.
Şimdi sıra Afife'de.
Ya çok korku korkuyorum.
Yer değiştirelim dur. Yer e, şöyle yer değiştirelim. Buradan rahat oynarsın.
Baba çok korkuyorum.
Çok korkmana gerek yok aşkım.
Heh.
Evet başlıyoruz.
Ay ben çok
İnşallah neighbor oluruz. Ah, Kiddies yine çocuk olduk.
Hayır. Evet. Aha.
Silah al bir tane. Bir de şey al.
Evet, hayır. Hepsi hep, bir sürü olmaz.
Kilit kapı açan kilitlerden.
Onları biriktirmişler.
Ne? Aynı orada yok aşkım. Arkaya bak.
Hayır.
Arkaya bak.
Yok yok.
Şuradaydı.
Hayır.
He.
Ee, on, bazıları oradakini biriktirmişler.
He.
Ha? Eyvah. Şu an oynasana çok korkuyorum.
Bu kapı açık. Hayır sen oynayacaksın.
Ya korkuyorum.
Korkma kızım zaten hemen kendini belli etmiyor ya. Aferin lütfen. Şimdi onlara gününü gösterme zamanı. Bu kapılar hep açık. Biraz keşif zamanı. Bu kapıyı açmışlar değil mi?
Evet.
Aa, pardon. <laughs> Çok... Hayır gelme. Yaklaşma. Sen neighbor olabilirsin. Gelme.
Onu düşünsene bir de.
Neighbor yukarıda.
Evet. Neighbor yukarıda. Neighbor yukarıda.
Ya gitsene şuradan.
Neighbor yukarıda.
Niye bir şey olmuyor?
Bilmem hile herhalde bu hile.
Hani bu düşmüyor. Aa bak.
Bak Neighbor'mış. Ay çok korktum şu an gitmek istiyorum.
Ben ne dedim?
Geliyor mu geliyor mu?
Ee, nereye kaçacağım şimdi?
Geliyor geliyor geliyor.
Dolap da yok ki saklanasın. Şurada köşede dolap var.
Aa,
Ses
Geliyor değil mi?
kovalamıyor.
çıkarma.
Kovalamıyor.
Duyuyorum şu an çok gerginim.
Babam herhalde gelmiyor.
Belli olmaz kızım. Bu arada şuralara bakalım.
Ay. Gelmiyor.
Oraya sen... Aha ses geliyor.
Kapı açıldı.
Aha. Ama hala açılmadı exit door.
Bu ne? Bu ne?
Exit bir yok yemek kabı.
Ketçap mı?
Babam Hello Neighbor'ın ah Hello Neighbor'ın kardeşi aşağıda. Baba bu ketçap. Evet bu ketçap. Babam babam. Ah, ah. Sen neighbor olabilirsin.
Kimsin sen?
Yok o neighbor değil.
O değildi değil mi?
Aha.
Neydi? İsmi belli.
İsmi başka bir şeydi onun.
Ha.
O o'yla başlıyor ismi.
E ne oldu?
Hayır bir.
Bir şey söyleyeceğim. Biz onu vurduk.
Onunki
O Hello Neighbor'a dönüştü. Şimdi tekrar gizli mi oldu?
Yani yine döndü şey.
Evet.
Oh neighbor. Neighbor.
E ne oluyor? Kapan kuruyor.
Hayır.
Kart mı atacak? Kart atarak mı döveceksin?
Kartı atayım biraz.
Hayır Q Q.
Dövemiyor muyum? Tekme atacağım. Atamıyorum. <laughs> Silahım yok.
Hayır Q Q.
Bitti. Ha Q'da var.
Hı.
Nerede? Nereye kayboldu o?
Hayır o çocuk oldu. Ya da öldü. Ya da çıktı. Yok, yok oldu ya da.
Kartını al bari. Ne işe yarıyorsa.
Ya da ya da yok etti.
O ama görünmez mi oldu?
İşte ne olduğunu anlamıyorum ben.
Ya, ya bak bak bir yerden güç alıp bal kabağına dönüşebiliyor ha.
Yani
He.
Aha.
e, balkabağı da yok ortalıkta.
Kandırabiliyor yani. Kandırabiliyor yani.
Ortalıkta balkabağı da yok.
Şurayı açabiliyoruz değil mi biz aşkım?
Eğer aa exit bor exit bor.
Ha çıkıyor muyuz?
Evet. Oh. Ay ay. Yes kaçtı.
Aha.
Aa ne oldu? Ha.
Heh. Bak ben oynamadığım için şu an.
Hala kapanla geziyor ya.
Biraz şey herhalde. Acemi herhalde.
Acemiler evet.
Hmm.
Evet arkadaşlar gördünüz bir türlü neighbor gelmedi bize. Ee, bu seferlik böyle oldu maalesef şanssızlık. Ama yine de kazanmayı bildik değil mi?
Evet.
Evet. Size söz veriyorum bir dahaki sefere neighbor gelecek ve kazanacağız. Söz. Bakın bu sözü verdim. Bizi takip edin, izlemeye devam edin. Bay bay.
Bay bay. Bir de like atın. Abone olun. Bildirimleri açın. Ve son olarak da yorum yazın.
Aferin.
Alkış. Bay bay.